Of. Ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi.
Kızı geri götürelim kaptan. Bu iş başka türlü kapanmaz.
Çocuk olma. Artık cinayete girdik.
Kazayı da anlatırız. Hem herif pezevenkmiş. Kimse dışlamaz.
Sen öyle san. Sen öyle san. Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik, üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemez. Adamın götünden kan alırlar Kamil kan. Hadi kız orospu ki bu ibneler bakireydi diyorlar. Bakire kız nasıl orospu olur ben anlamadım gitti. Of her şey karışık. Neyse. Karı orospu siktik. Herif pezevenk öldürdük. Paralarını aldık. Demezler mi? Ulan siz misiniz bu kentin zaptiyesi? Sikerler oğlum, hepimizi sikerler. Amına kodum boksörü, neler açtı başımıza.
Peki ne yapacağız kaptan?
Birinci seçenek öldürmek. O da çare değil. Pezevengin arkadaşları gördü bizi. İş kapanmaz ki. Ömür boyu karıyı burada tutalım desem olmaz. Eninde sonunda kaçar orospu. Açılalım Karadeniz'e, bırakalım karayı Köstence'ye desek o da garanti değil. Ya bu pezevenklerden birine vurgunsa, ya o gavur ellerinde bizi yakalatırsa, işte o zaman bakıyoruz oğlum. Hem şirket de var, babamızın gemisi değil ya. En son ihtimal gidip teslim olmak.